Ben Ayten Koçan, Ersin'in annesiyim. Benim oğlum bu dokuz senedir, dokuzuncu seneye girdi. Bursa'da çalışırdı, oradan gitti. Ben oğluma seslenirim. Ben DEM Parti'den, P K K'den çocuğumu isterim. Dön geri yavrum. Yolun, senin yolun yol değil oğul. Bu bizim davamız değil. Bu İsrail'le Amerika'nın, onların davasıdır. Bizim davamız değil yavrum. Gel devletten sığın, gel devletten teslim ol. Bütün evlatlara seslenirim. Oğul yeter, analar babalar ağladı. Gelin, gelin teslim olun. Gelin. Yolunuz yol değil yavrum. Ne var mutlaka dağların başında, taşların içinde, mağaralarda devlet kurulmaz. Bir bayrağımız var. Gelin devletimize sığının. Bir aile daha arttı. Daha bütün annelere seslenirim. Hepimizin çocuğu gitmiş. Gelin bize desteğe gelin. Gelin çocuklarımıza seslenek. Belki dönerler. Gelsin teslim olsunlar. Yolları yol değil. Gelsin Ersin oğul, sana seslenirim. Bak baban rahatsız. Ben rahatsız. Kimse yok evimizde. Gel teslim ol yavrum. Daha sen hasreten dayanamıyorum. Gel teslim ol.
Ben Mehmet Kenan Çiçek, Muş Malazgirt doğumluyum. iki bin on beş yılında bizim çocuğumuzu daha kaçırmışlar. Ben Mehmetcan Çiçek'in babasıyım. Ben onu geri dönmesini istiyorum. Onu götürenler onu geri getirsinler. Onu ve tüm arkadaşların gelip devlete teslim olmasını ve evine yuvana kavuşmasını istiyorum. Biz onun yolunu bekliyoruz. Onun için bugün buradayız. O gelmeyene kadar da biz burayı terk etmeyeceğiz. Her zaman onu, gözümüz onun yolundadır. Biz onun gelmesini istiyoruz ve onun için de çalışacağız. Sonuna kadar onun için çalışacağız. H D P D E P tarafından kaçırdığını söylüyorlar. Muhakkak onlardır. Onlar o zaman şu aracılığı yapıyorlar. Onlar götürmüşler. İşte H D P satmışlar, ne yapmışlar artık. Bu arada hala da herhangi bir haber gelmemiş. Biz onu geri gelmesini istiyoruz. Onu götürenler geri getirsinler. Biz onu bekliyoruz.
İbrahim abi keşke konuşmasa.